Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, pusatımızla böyle Polat'ımızı veterinere götüreceğiz birazdan arkadaşlar. Gitmeden önce arkadaşlar geçen bir konuşma yapacağım demiştim. O konuşmamı yapayım. Arkadaşlar nasip olursa e, on bin abonede on bin aboneye özel e, kraliçeyle e, Bozo'nun yavrularından iki tane yavruyu çekilişe çıkaracağım arkadaşlar. Takipçilerimize, abonelerimize hediye edeceğim arkadaşlar. Çekiliş yapacağız on bin abonede. İnşallah nasip olursa o günleri görürsek arkadaşlar. Çekiliş yapacağım. Ee, nasip olursa özel olarak da kendim getirip elinize vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yalnız e, çekilişte çıkan e, arkadaşımızdan e, fazla abartmayalım da bir ayda bir e, köpeğimizin yani yavrumuzun videosunu isteyeceğiz arkadaşlar.
Gelişim videosu.
Gelişimi olsun, e, nasıl bakılıyor, durumu nedir, ne değildir. Çünkü arkadaşlar bu köpeğin e, köpeği verip de beslemeyi bilmeyen arkadaşlarımız da olabilir. Veya e, işkence çektiren arkadaşlarımız olabilir. E, bunlar için önlem almamız için hani bunun vebali de yüksek arkadaşlar. Hani veriyoruz ama evet o arkadaşımız e, iyi bakamıyor ama onu da benim e, önceden e, ayarlamam lazım. Çünkü bunun vebali çok yüksek. Gel bakalım oğlum, gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Hav, hav. Adam bu, adam, adam, adam. Hiç yanımdan ayrılmaz hiç. Arkadaşlar dediğim gibi on bin abone de nasip olursa e, o zamanaca e, kraliçemizin yavruları olur bozoyuna. Nasip olursa biraz da ekeleşirler inşallah. E, kendilerini toplarlar. İki tane yavru e, nasip olursa çekilişte vereceğim arkadaşlar. Güzel bir çekiliş yaparız inşallah o zaman. E, veterinere götüreceğim arkadaşlar işte. E, şeyin e, pusadımızın gençlik aşısını yaptıracağız. Polat'ımızın da boynuna baktıracağız arkadaşlar inşallah. Güzelce e, bunlara bir de darak getireceğim arkadaşlar. Hep darak getireceğim diyorum ama unutuyorum. Yani kendi kendime. Darak güzel olur arkadaşlar. Güzelce e, kışlık tüylerini falan da güzelce tarayalım. Hoşlarına gider. Aslan. Aferin benim oğluma. Cebo seviyor mu la Toygar'ı?
Oo, bayılıyorum abi.
Toygar sevilmez mi la?
Benim favorim bu.
Kral kral kral. Boyları bayağı uzadı arkadaşlar yani.
Boyatmaya başladı.
Aynen videoda nasıl duruyor bilmiyorum ama patileri falan da bayağı büyüdü. Tombiş. Hoppo. İn aşağı. Hopla.
Yürü.
Ha. İnecek mi? Hop. Aferin sana. Gençler siz ne örüyorsunuz? He? Arkadaşlar çadırımız nasıl olmuş? <laughs> Vallahi zorlu oldu arkadaşlar. Hani Videoyu çekene kadar arkadaşlar köpekler biraz kolgelikte dursun dedim. Giderken açacağım. Nasip olursa. Bu arada vagonetimizin ee, o ok, ok demiri kopmuştu arkadaşlar. Orayı tekrardan kaynattım güzelce. Aferin size. Ya bu sana da A T V sürdüreyim mi la?
Olur abi.
A T V sürecek arkadaşlar. Bence güzel süreceğim.
Bakacak abi.
<laughs> Alış alış.
Olsun abi.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey de var. Ee, Pusat'ın patileri ee, Polat'ın patisi, patisi kadar var yani. O kadar arkadaşlar, öyle bir şey ki yani. Maşallah. Ay yavrusu diyorum da ben boşuna demiyorum arkadaşlar. <laughs> Boş. Aslan benim oğlum, aslan, aslan, aslan. Aferin sana. Bunun bu ya, yanındaki şişlik gitti arkadaşlar. Boynundaki de az bir şey var ama inşallah veterinerde güzelce aşısını neyini yaptıracağız. İyileşecek. Fazla durmayalım, gidelim. Arkadaşlar e, pusatımızla e, Polat'ımızı veterinere getirdik arkadaşlar. E, şu anda aşılarını vuracak. E, Polat'ın boynu daha yeni baktı arkadaşımız. E, boynu biraz geçmiş arkadaşlar. Sıkıntı olmaz diyor. Şimdi aşılarını yaptıracağız. Böyle veterinerde.
Beni alma. Tut bakayım. Aferin sana. Şöyle ensesinden tut. Şuradan şöyle.
Ver oğlum kafayı alma. Aferin sana oğlum. Aferin, bitti bak. <laughs> Tamam. Şimdi sıra arkadaşlar tedbir amaçlı e, Polat'ımıza yine yaptık. Polat'ımızın boynu geçmiş. Yine de tedbir amaçlı aşımızı yaptık. Şimdi şu çavuşumuzu yapacağız. Yanına bineyim ben senin, dur oğlum. Kalk oğlum ayağa.
Aferin.
Aha it bulmuş lan.
Aferin, aferin. O da tamam. Bitti. Eline... Arkadaşlar, e, ilaçlar, iğnelerimizi yaptırdık. Çok şükür. Şimdi gidelim. E...
Geleceğin doksanlık devi. What you know about rolling down on the deep?
Arkadaşlar, <laughs> A T V'yi Cebo'ya verdim. Cebo genç adam sürsün, alışsın. Bas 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 Cebo. Aslanların aşılar yapıldı. Yerlerine gidiyorlar. Bas bas bas. Evet arkadaşlar. Kral, kral ve kraliçe yine ee, çiftleşmiş. Aferin size, aferin size. Ha, ayrıldılar arkadaşlar. Aslanlar. Bak, sesinizi çıkartmayın, size de yine yaptırırım bak. Cız yaptırırım cız. <laughs> Tombişler. Bak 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 bak. Uçacak uçacak uçacak. Uç oğlum. Uç. <laughs> Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin. Aferin size. Kral. Babasının oğlu. Aferin lan sana. Aferin size, aferin aferin. Kraliçeyi yalnız bırakma, tamam mı? Aferin benim oğluma. Vallahi Bozo zayıfladı arkadaşlar. <laughs> Bu kızan da Bozo bayağı bir zayıfladı. Aferin size, aferin aferin. Aman fazla Bozo'nun yanına yaklaşmayın ha.
Aslan. Aslan. Atla. Atla oğlum. Atla lan. Atla. Atla. Atla oğlum. Atla. Atla lan. <laughs> Dürzü. Dürzü. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Aferin sana. Kral bu kraliçeyi çalıyorlar lan, koş da. Bozo. <laughs> Bozo koş, Bozo. Koş oğlum. Çalıyorlar la. <laughs> Koş. Yürü. Kral koş. Koş oğlum. <laughs> Aferin sana. Tamam, sakin sakin.